Yani böyle bir üstad, bu kadar mütevazi bir insan görmedim. Hem mesela namaz kılıyor, bizim namazımızdan bambaşka. Yani kendini kaybediyor namazda. Ben böyle geriden seyrettim uzaktan namazını da. Yani Allah o öyle biz bir namaz kılsak tamam. Ne söyleyeyim ben? Yani yaşım dokuzanı geçmiş. Elhamdülillah ben Risale-i Nur okumasam ve bu kadar yaşamayacağımı zannediyorum. Ve ben ümitsiz hale geldim bir zaman. Öleceğimi seksen yaşımdayken öleceğimi düşünüyordum. Fakat üstadımız Allah razı olsun bir ümit verdi. Elhamdülillah. Dedi senin daha çok alacakların var dedi. Böyle deyince onu da hakikaten dünya genişledi, ferahladı. Çok yerlere seyahat ettim Risale-i Nur sayesine. Elhamdülillah Risale-i Nur'u her tarafta şimdi dünyanın her tarafında Risale-i Nur dershaneleri var. Mesela Mısır'da var. Kaç tane? Fas'ta var. Ondan sonra Cezayir'de var. Rusya'da var. Rusya'ya gittim. Üstadın evinde hep gittiğimiz yerlerde üstadın evlerinde kalıyoruz. Üstadın evleri. Üstad hiçbir kuru altında böyle hiçbir şey olmayan, sedirde oturup böyle üşümek, şey etmeyen, bir karış yeri olmayan dünyada bizzat dünyanın her tarafında şimdi dershanesi var. Her tarafta var. Yani Amerika'ya gittim, Amerika'da kaç yer dershaneler. Hem de nasıl? Geçen sene Londra'ya gittim. Beş tane dershane var Londra'da. Bir saatte gidiliyor bazılarına. Her toplantıda en aşağı altmış yetmiş kişi Risale-i Nur okuyorlar. Orada o zulmet, zulmet memleketi. Bu İngilizler var ya, Müslümanların yüzüne güzel görünürler, arkadan tedbir alırlar. Suriye'nin harbine bakıyorum, onların şeyinde devam ediyor. Fatiha'da ne diyoruz? İhdina sıratel müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hesaplaşma gününün hakiki hakimi, sahibi, maliki. İhdina sıratel müstakim. Bizi ya Rabbi doğru yola sevk et ya Rabbi diyoruz. Günde kırk elli defa okuyoruz. Bunu şuurlu bir şekilde Allah'ın huzurunda diline getiren, kalben inanarak bunu söyleyen adam yanlış yola sapar mı? Harama gider mi? Lüzumsuz işler yapar mı? Yani ben Risale-i Nur'u okudukça dünyayı da seviyorum, ahireti de her şeyi sevmeye başlıyorum. Çünkü her şey Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, lütfu. Yani bu ben konuşuyorum ama kim konuşturuyor? Nefes alabilir miyiz Allah müsaade etmesin? Dedi ki, bana bağlanmayın. Kitaba bağlanın. Ben faniyim, gideceğim. Ben de sizin gibi talebeyim. Kur'an'ın talebesiyiz. Yani böyle bir üstad, bu kadar mütevazi bir insan görmedim. Hem mesela namaz kılıyor, bizim namazımızdan bambaşka. Yani kendini kaybediyor namazda. Ben böyle geriden seyrettim uzaktan namazını da. Yani Allah o öyle biz bir namaz kılsak tamam. Ne söyleyeyim ben? Kitap, yüz otuz parça kitap var. Okuyun bak, kitaba bağlanın, bana bağlanmayın diyor. Bu zaman şahıs zamanı değil diyor. Şahıslar hata edebilir. Şahıslar karalanabilir. Şahısların aleyhinde konuşulabilir. Şahıslar kötü olabilir. Zamanla değişebilir. Ya fitne dünyası. Onun için her zaman üstadımız derdi, bu zaman imanı kurtarmak zamanıdır. Bundan daha büyük mesele yok. İşte dördüncü meselede, meyvenin dördüncü meselesinde. Orada güzel izah ediyor. Esas mesele, biz bu dünyaya gel, kendimiz gelmedik. Cenab-ı Hak madem getirdi, bize akıl verdi, peygamber gönderdi, kitap verdi. Bu kadar hadiseler, bütün zerrat-ı kainat Allah'ın birliğini bağırıyor adeta. Bir ağaç yaprağı Allah'ın birliğini, Allah'ın her şeye kadir olduğunu, bir küçük incir çekirdeği tonlarca icabında meyve veren ağacı çıkarıyor. Program.
Bunları gözümüzle gördükten sonra her şeyin Allah dediğini, her şeyin Allah'ın emrinde olduğunu, bütün zerrat-ı kainat Allah'ı ilan ettiği halde biz yine bu İslamiyet'i bilmiyorsak, yine de kendimize güveniyorsak, yine de başkalarıyla rekabet edip ben, ben, ben dersek, Allah muhafaza etsin. Allah cümlemizi yanlış yollardan muhafaza eylesin. O okuduğumuz Fatihalar hürmetine İnşallah. Fazla konuşmaya bence ihtiyaç yok çünkü kitap var elimizde. Kitabı vermiş. Anladığımız, anlama, bazıları diyor ki anlamıyorsun. Ya okumuyorsun ki anlayasın. Anladığın yerleri oku yeter. Anladığınız yerleri okuyun yeter. Bir insan, ben kaç kişi gördüm, küçük sözler okuyorsa hala namaza başlıyor.